Yaz yaz gazeteci yaz.
Klişe'nin yeni programı başlıyor. Hayırlı olsun.
Değerli izleyenler, Klişe'nin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğumuz Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkanı Ali Babacan. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoş geldin başkanım, nasılsın?
Hoş bulduk. Biz iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz.
Bizler deyiz.
Başkanım, Tekirdağ kısa süre içinde iki defa geldiniz. Tekirdağ sizi nasıl karşıladı? Siz Tekirdağ'ı nasıl buldunuz?
Tekirdağ bize gönlünü açtı, kalbini açtı. Çok güzel karşılandık. Caddeler, sokaklar gayet hoş. Ama aynı zamanda da tabii ciddi bir problem yuvana dönmüş durumda ülke. Sokaklarda yürürken sürekli emeklilerimiz yolumuzu kesiyor. Genç arkadaşlarımız yolumuzu kesiyor. Hayat pahalılığından şikayet ediyorlar. İşsizlikten şikayet ediyorlar. Yoksulluk artmış durumda. Bir yandan sıcak bir karşılama görüyoruz gittiğimiz her ilçede. Fakat bir yandan da tabii vatandaşlarımız çok çok dertli. Bu da bizi çok üzüyor.
Başkanım, Tekirdağ'da hep şöyle bir eleştiri var. Bütçeden gerekli payı alamıyor. Çok vergi veriyor, alamıyor. Sizin bakanlığınız döneminde de böyle eleştiriler vardı. Neden bu böyle? Bir de hep böyle bir inanış var. İşte siz AK Parti'de bakanken önünüze bir proje geldi ya aman Tekirdağ boş ver falan filan <laughs> dediğiniz oldu mu? <laughs> Var mı öyle bir?
Ee, Şimdi bizim bakanlık dönemimizde biz hep e, büyük resme baktık. Yani proje bazında ya da il bazında yatırımlara bizim işte kimi zaman Ulaştırma Bakanı baktı, kimi zaman Kalkınma Bakanı baktı, kimi zaman e, Sağlık Bakanı baktı. Dolayısıyla biz böyle proje bazında, il bazında hiç bakmadık. Biz genel makro dengelere baktık. Ülkenin güven ve itibarını artırmak için çalıştık. E, genel dengeleri tutturma gayretinde olduk. Bir de önemli reformlar gerektiği zaman önemli reformları yaptık. Yani diyelim ki yepyeni bankacılık yasası çıkarttık. Yeni bir mortgage yasası, yani bu konut kredisi yasası çıkarttık. Pek çok yeni kurum kurduk. Ülkeye, devlete faydası olsun diye. Biz hep büyük resimle uğraştık ama yani önümüze gelmedi doğrusu Tekirdağ'da. Hiçbir ille ilgili gelmedi çünkü o benim görevim değildi yani, öyle diyeyim. Ama Tekirdağ'ın hep gönlümüzde, kalbimizde özel yeri var. Burası tabii hem tarımın çok hareketli olduğu bir il, hem de sanayinin çok güçlü olduğu bir il. Sürekli göç alan bir yer. Ama insanlar iş bulmak için buraya geldiğine göre demek ki iyi bir dinamizm var. Ama işsizlik dediğim gibi, baştan da söylediğim gibi ciddi bir sorun yani.
Ee, Sayın Genel Başkanım, ODTÜ mezunusunuz. ODTÜ muhalif kimliğiyle de bilinir. Ama siz bugüne kadar hep iktidardaydınız, güç elinizdeydi. Yakın dönemde muhalefet, önemli bir muhalefet partisinin lideri durumuna geldiniz. İlk defa tam anlamıyla ODTÜ'lü olduğunuz denilebilir mi?
Aslında biz e, bakanlığımın son dönemlerinde de içerideki muhalefettik zaten. <laughs> Onu e, o günkü basın arşivlerini şöyle bir tanırsanız görürsünüz. Yani haberler, o günkü kürsü konuşmaları. E, çünkü ben siyasete girdiğim ilk günden itibaren hep doğru bildiklerimi savundum. İnanmadığım hiçbir şeyi konuşmadım. Yanlış olduğunu düşündüğüm hiçbir şeyi de yapmadım. Keşke şunu da yapsaydık dediğimiz belki konular olabilir ama dediğim gibi konuştuğumuz ve söylediğimiz şeylerin hep arkasında olduk. Yanlışlara muhalif olduk. Biz yanlış neredeyse onun karşısında olmaya çalıştık, öyle değil.
Bugün etkili bir muhalefet yapmanızda ODTÜ'lü olmanın da bir payı var mı?
Olabilir belki, bilemiyorum. <laughs> Ama hiç öyle düşünmedim. Şöyle bizim ODTÜ'de öğrencilik dönemimiz o bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonraki döneme denk geliyor. Yani o dönem epey bir sterildi ortalık yani. Çok fazla böyle hareket yoktu. Aslında bizden önce ODTÜ'de okuyanlar herhalde o dönemi daha canlı yaşamış. Biz hem çalıştık hem okuduk. Öyle geçti öğrencilik hayatı yani.
Başkanım son dönemde e, siyaset e, biraz daha böyle eli sopalı diye tabir edilen insanların tek elinde diyebilirim. Siz de e, genelde çok naif konuşuyorsunuz, daha sakin. İncinmekten korkmuyor musunuz? <laughs> Şeylerin arasında.
Ya şöyle, ben hep siyasette sözün gücüne inandım. Yani eğer kendinize güveniyorsanız, söyledikleriniz doğruysa, sözün zaten ciddi bir gücü var.
Evet.
Yani o masaya yumruğu vurmalar, işte eli sopalı olmalar biraz sözün gücü bittiği yer, yerde işte kas gücü, bilek gücü çalışıyor. Halbuki siyasette de, diplomaside de, uluslararası ilişkilerde de en önemlisi sözün gücü. Ee, ama ara ara söylüyorlar bize. Bize yani biraz daha masaya yumruğunu vursanız, biraz daha sert olsanız, millet buna alışık falan diye ama e, belki o günlerde gelir ama şu anda e, biz çalışıyoruz, daha teşkilatlarımızı oluşturuyoruz, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Daha henüz bizi çok kızdıramadılar. Belki çok kızdırırlarsa ileride <laughs> farklı bir farklı bir siyaset tarzı mecburen yaparız ama doğal olmak zorunda yani. İlla hani esip gürleyelim, eli sopalı olalım diye böyle siyaseti ben açıkçası çok böyle yani tiyatro sanatçılarına saygımız büyük ama yani bir tiyatro gibi görmüyorum. Yani insanlar neyse o olmalı. Gerçekten hissettikleri neyse onu konuşmalı ve onu yapmalı diyorum.
Sayın Genel Başkanım, klişe sorularımız var programın adı üzerinde. Onlara da bir geçiş yapalım.
Vallahi hiç klişe başlamadık yani.
Evet.
Biz klişeye şimdi başlıyoruz
Yani
Evet, başlayacağız.
başkan.
programın adı klişe ama maşallah sizler böyle gayet ga- gayet heyecanlı, böyle zevkli.
Gazeteci kimliğimiz de var biraz.
Evet, buyurun.
Biz de ilk defa bir genel başkan ağırlıyoruz. Onun heyecanı var doğal olarak. Onu yenmeye çalışıyoruz kendi içimizde diyelim.
Konuya gir Alper. <laughs>
<laughs> Ee, Sayın Genel Başkanım, hayatınız boyunca herhangi birine torpil yaptınız mı?
Hayır, asla.
Hayatınız boyunca herhangi bir personelinizi sürgün ettiniz mi?
Asla.
Bugüne kadar hiç kimseye sen benim kim olduğumu biliyor musun dediniz mi?
Asla. Çünkü zaten biliyorlardı kim olduğumuzu. <laughs>
Bizi bilenler
Ya, sen Ali Babacan değil miydin diyorlar yani onun için.
Belki yurt dışında demişsinizdir.
<laughs> Orada da tanıyorlar işin kötüsü.
Sayın Genel Başkanım, hiç prompter kazası yaşadınız mı?
Yaşadık. Dakika bir, gol bir. Çorum'daki ilk kongremizde konuşmanın ortasında prompter gitti. <laughs>
Peki geri al falan.
He?
Geri al falan dediniz mi?
Yok, tamamen elektriği kesildi prompterın ya.
Geri de alalım.
Tamamen karardı. Ama Allah'tan dersimizi çalışmıştık da belli etmemeye çalıştık. <laughs>
Troll hesabınız var mı veya troll bir ekibiniz var mı?
Hayır, hayır. Biz ona inanmıyoruz. Bizim her şey organik, gerçek. Yani bizim takipçilerimiz gerçek, organik. Var tabii bir sürü destekleyen sosyal medya hesapları var ama bunların hepsi gerçek gönüllüler yani. Böyle paralı troll asla yok. Biz etik bulmuyoruz o işi yani.
Ee, çocuklarınızın armatörlük gibi bir hedefi var mı?
Şu anda yok. <laughs>
Olabilir diyorsunuz yani. <laughs>
Yok, biraz yaşları küçük. Ee, ama e, çocuklarımız herhalde e, ileride tabii ne yaparlar, hangi mesleği seçerler bilemiyorum. Ama ben üç nesildir ticaretle uğraşan bir aileden geliyorum biliyorsunuz. Dedem bin dokuz yüz yirmi sekizde başlamış ticarete. Ee, babam bin dokuz yüz elli üçte başlamış. Ee, ben de siyasete girdiğim güne kadar ticaretle uğraşıyordum. Biz ailece e, helal kazancın önemini çok iyi biliriz. E, bütün yetişme tarzımız hep öyle. Çocuklarımız da çok şükür öyle yetiştiler.
Bugünlerde çok konuşuluyor. İtibardan tasarruf olur mu?
Yani artık bir yolunu bulsalar iyi olacak diyorum. <laughs> Çünkü gerçekten ülkenin durumu çok kötü. E, tasarruf şart. Nereden devletin ne kadar gelir olursa olsun havuzun dibindeki delikleri kapatmazsanız gelen para akıyor gidiyor. Onu görenler de zaten para getirmek istiyor, istemiyorlar Türkiye'ye. Ne getirsek zaten akıp gidiyor diyorlar, boşa gidiyor diyorlar. Onun için itibardan tasarruf tabii ki olur. Eğer ülkenin tasarrufa ihtiyacı varsa önce işin en tepesindekilerin, işin en başındakilerin buna örnek olması lazım. Belki sembolik ama yapmaları lazım. Ki ondan sonra dönüp vatandaştan tasarruf beklesinler. Aksi halde olmaz, uygulanmaz yani.
Son olarak ülkeyi hep sağ partiler mi yönetsin?
Biz Deva Partisi'ni tanımlarken böyle sağ sol gibi bir tanımlama kullanmıyoruz. Ya da sosyal demokrat, liberal, muhafazakar gibi tanımlar da kullanmıyoruz. Deva Partisi kendi içinde kendine özgü ilkeler ve değerler üzerine inşa edilen bir siyasi parti. Ama bizim partimizin kurucular arasında ve teşkilat mensupları arasında daha önce sağ görüşlü arkadaşlarımız var, sol görüşlü arkadaşlarımız var, liberal arkadaşlarımız var, sosyal demokrat arkadaşlarımız var, muhafazakar arkadaşlarımız var. Yani bütün farklı siyasi düşüncelerden ve farklı siyasi eğilimlerden arkadaşlarımız Deva çatısı altında buluşmuş durumda.
E, zaten geçmişlerini konuşmaya başladıklarında belki anlaşmaları zor olabilir. Ama biz hep yarınları konuşuyoruz. Ve hepimizin hayali, hedefi aynı Türkiye. Onun için yürüyoruz bu yolda beraber.
Türkiye ekonomisini tek kelime ya da cümleyle özetler misiniz?
Türkiye ekonomisinin bugünkü durumunu mu?
Evet, bugünkü.
Tek kelimeyle kötü. İki kelimeyle çok kötü.
Başkanım bu ara çok sık değişiyor. Ee, olur da iktidar olursanız Merkez Baş Bankası Başkanlığı için kafanızda bir isim var mı?
Çok isim var. Ee, yani biz ilk gün gayet güzel bir ismi hemen göreve getiririz. Ama ondan sonra da kanun şu anda dört yıl diyor. dört yıl boyunca dokunmayız. Bunu da sözünü veririz. Deriz ki bu arkadaşımız artık Merkez Bankası Başkanı, dört yıl boyunca görevinde, biz de artık işine karışmıyoruz deriz. O da işini düzgün yapmaya çalışır.
Peki Ekonomi Bakanı olarak düşündüğünüz herhangi bir akrabanız var mı?
Akrabamız <laughs> şöyle, akrabalarımızın hiçbirisine biz yazık etmek istemeyiz. Çünkü konusunda <laughs> konusunda en iyi, en başarılı olan insanlar dahi olsa sadece ve sadece akraba oldukları için böyle bir göreve gelmemeleri lazım. Çünkü kendilerine de yazık olur, memlekete de yazık olur. Bu nepotizm ciddi bir hastalık. Onun için böyle bir şey olmadı. Kaldı ki ben bunları söylüyorum ama yarınlarla ilgili söylüyorum. Fakat geçmişte ben on üç yıl bakanlık görevinde bulundum. Türkiye'nin en uzun süre bakanlık yapan kişisi oldum yakın tarihte. Ee, o dönemde de tek bir örnek yok. Ha, olsa bile herkes benden bağımsız kendi emeğiyle, kendi alın teriyle bir yerlere gelmiştir, bir şey olmuştur. Ama ben yardımcı olmadığım için de bana küsen bir akraba grubumuz var. O gün bugün de pek konuşmuyoruz, aramız iyi değil. O kadar on üç yıllık bakanlık yaptım, bir işimizi görmedin diye <laughs> kızıyorlar. Biz de ne yapalım diyoruz.
Bu ara yine popülist bir söylemi var iktidarın Ay'a çıkacağız diye. Sizce bu iktidar Ay'a çıkabilir mi?
Şöyle aya çıkacağız demiyorlar, aya sert iniş yapacağız diyorlar. Ama daha sonra da işte milletin başına büyük taşlar düşüyor, bir şeyler oluyor. Tabii ki uzay teknolojisi önemli. Türkiye bu teknolojiye sahip olsun isteriz, kullansın isteriz.
Siz de ilgilisiniz.
Yani bu, bununla da gurur duyarız ama e, öncelikle şu dönüp ülkenin acil sorunları var. Onları çözmeyle uğraşsalar iyi olur. Yani kaynakları da öncelikle şu acil sorunları çözmeye ayırsalar iyi olur. Yoksa ay orada duruyor yani. Nasılsa <laughs> ekonomi düzelince de bir gün gidilir.
Gide, gideriz.
Hatta sert iniş değil, biz yumuşak inişi beceririz, başarırız yani.
Başkanım bu ara çok gündemde vatandaşlar arasında da kripto para.
Hmm.
Siz de bir ekonomistsiniz. Ee, sizin var mı kripto para yatırımınız?
Hayır.
Peki e, insanlara bir tavsiyeniz var mı? Bitcoin mi, altcoin mi alsınlar, ne alsınlar? <laughs> Ya da hiç girmesinler mi?
Ee, ben hep şunu söylüyorum. Ee, tabii bir para nedir? Alışverişte kullanılan bir e, araçtır. Ama bir de yatırım araçları vardır. Şimdi kripto para derken bu kripto paraların önemli bir kısmı yatırım aracı olarak görülmeye başlandı. Alışverişten öte. Tabii her birinin algoritması farklı. İşte blok zincir teknolojisiyle biliyorsunuz çoğu çalışıyor.
Benim hep tavsiyem şu, vatandaşlarımız yatırım yaparken bildikleri, anladıkları yerlere yatırım yapsınlar. Eğer çok anlamıyorlarsa uzak dursunlar. Yani yeniliklere açık olmak lazım. Bu elektronik para önemli bir araç. Gelişecek, büyüyecek ama iyi bildilerse, anladılarsa yatırım yapsınlar. Ama çok anlamadıkları bir şeylerse ya bu iyi kazanıyormuş diye paralarını riske atmasınlar derim yani.
Başkanım, olur da Cumhurbaşkanı olursanız, ki bu arada çatı aday diye isminizle konuşuluyor. Önce onu sorayım. Bir e, Cumhurbaşkanı adaylığı söz konusu mu? Daha önce defalarca sorulmuştur. Olursanız e, sizin de bir e, havuz medyanız olacak mı?
Şimdi bizim e, iki konu var ki hiç konuşmuyoruz. Birincisi bu ittifaklar, ikincisi de Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesi.
O zaman diğer soruya cevap.
Bunu hiçbir siyasi partiyle de konuşmuyoruz. Ee, ama şu var ki yeni bir partiyiz, iddialıyız. Ee, yeni ve iddialı bir partinin genel başkanı da iddialı olur tabii ki. Onu, onu söylüyoruz. Öte yandan e, medya konusuna gelecek olursak, e, yani zamanında bütün devletin hazinesi elimizdeyken, bütün kaynakları, imkanları elimizdeyken yani yapabilirdik. Şu anda yapanlar yok mu? Var, bol bol var. Troller oluşturanlar, kendi medya ya da medyacıklarını oluşturanlar var. Ee, biz bunu yapmadık çünkü biz bağımsız ve özgür basına inanıyoruz. Parti programımızın birinci sayfası, bizim birinci bölümü özgürlüklerle başlıyor. İlk özgürlüklerdir. Arkasına ifade özgürlüğü ve basın özgürlüğüyle başlar. Dolayısıyla biz e, basının da e, gerçekten görevini düzgün yapan, vatandaşlarımıza doğru bilgi veren, dürüst yorumlar yapan, dürüst değerlendirme yapan basın kuruluşları olarak görmek istiyoruz. Ve bunda ağırlıklı olarak basınımızın kendi kontrol sistemleri, kendi e, kalite kontrol sistemleri, kendi e, etik kural ve bu etik kuralların yaptırım sistemlerinin kendi aralarında kurmaları gerektiğini düşünüyoruz. Yani bir oto denetim, kendi kendine denetim mekanizmalarının daha sıhhatli olacağını düşünüyoruz. Çünkü devlet eliyle yapılınca bu e, hemen devlet eli devlet sopasına dönüşüyor. E, iktidarda kim varsa onun lehine işler yaptırmaya çalışıyorlar, çalışılıyor basında. Dolayısıyla biz bunlara karşıyız.
Tam bu noktada özgürlüklerle alakalı bakanlıkla yaptığınız uzun dönem. E, hakaret davaları çok popüler biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı'na hakaretten ağzını açan, muhalefet eden herkes e, herkese dava açılıyor. Siz de e, iktidar olursanız böyle bir şeyle karşı karşıya kalacak mı ülke? Ben gazeteci olarak rahat rahat yazabilecek miyim?
Şöyle, bu yıl benim siyasetteki tam yirminci yılım. Ben bugüne kadar hiç kimseye tek bir dava açmadım. Ve hiçbir haberi de tekzip etmedim. Yani siyaset boyunca yani davalık hiçbir işimiz olmadı, öyle diyeyim yani. Siyaset aynı zamanda biraz sabır işi. Biraz anlayış işi. Yani bugüne kadar olmadı. Bundan sonra da inşallah ihtiyaç olmaz diyorum. Ne diyeyim yani.
Sayın Genel Başkanım, iki seçenekli o mu bu mu sorularımız var. Hızlıca sorayım size. Liyakat mı, sadakat mı?
Liyakat.
Beştepe mi, Çankaya mı?
Duraksadınız. <laughs>
Çankaya.
Yandaş mı, vatandaş mı?
Vatandaş.
Partili Cumhurbaşkanlığı mı, tarafsız Cumhurbaşkanlığı mı?
Tarafsız Cumhurbaşkanlığı.
Parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi?
Güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Hukukun üstünlüğü mü, üstünlerin hukuku mu?
Hukukun üstünlüğü.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
İttifaklar konusunda konuşmuyoruz. Bu eskiden bir yarışma programı vardı. Evet hayır diye. Tuzağa düşürürlerdi en son.
Evet, sonra
<laughs> Soru, sorular geldi geldi en son. Neredeyse tuzağa düşüyorduk.
Özelleştirme mi, kamulaştırma mı?
Şimdi bu, bu ikisi arasında tercih e, çok kolay değil çünkü ikisinin de gerektiği yerler oluyor yani. Mesela büyük bir projeniz vardır. Mecburen arazi kamulaştırması yaparsınız. Ama bir de özel sektörün daha iyi yapacağı işler vardır. Orada da özelleştirme yaparsınız.
yüzde on seçim barajı mı yoksa barajsız seçim mi?
Barajın bizim için hiç önemi yok yani. Hiç önemi yok. Ama parti programımızda şunu yazdık biz. Barajın düşürülmesi gerekir dedik.
Var mı kafanızda bir rakam?
Rakam söylemedik.
Yok.
Yok, kafamızda yok. Çünkü bunların çalışması lazım ve bir mutabakat arayışı lazım.
Pudra şekeri mi, toz şeker mi? <laughs> Bugünlerde çok gündemde. <laughs>
iki yüz elli dolara pudra şekeri mi? <laughs> Yoksa yirmi liraya toz şeker mi bilmiyorum. Öyle de sorabiliriz.
Vallahi ikisi ayrı ayrı yerlerde kullanılıyor yani. Ama o gördüğümüz videolardaki kullanışı hiç görmemiştim. <laughs>
Onu da görmüş olduk.
Yani aşçılara sormak lazım böyle bir kullanım şekli var mı diye.
Evet.
Son olarak Ankara Gücü mü, Gençler Birliği mi?
Ya ikisi Ankara takım, ben ne diyeyim şimdi ya.
Şunu sormayı unutmuştum. Ee, çok ülke gezdiniz, Dışişleri Bakanlığı da yaptınız. Ee, Batı bizi kıskanıyor mu? <laughs> Oradan kısa bir cevap verir misiniz?
Bugünlerde hiç.
<laughs> Yeterli mi?
<laughs> ama ama biz işin başındayken gerçekten kıskanıyorlardı yani. Şaka maka değil. Yani gıpta ediyorlardı. O günkü basın arşivini bir tarayın şöyle. Avrupa basınını bir tarayın. Sık sık manşet oluyorduk ve işte Türkiye parlayan yıldız diyorlardı. Türkiye'den ders almamız gerekir diyorlardı. Türkiye'yi yere göğe sığdıramıyorlardı yani. Bugünleri çok şükür yaşadık. Onun gururunu da hissettik. İşte ülkeyi yeniden o iyi günlere e, götürmek için, Türkiye'yi yeniden kıskanacak ülke yapmak için çalışıyoruz zaten.
Başkanım üzerimde çok baskı hissediyorum. Sadık abi arkadaş yapıyor. Ben şunu bitireyim hızlı hızlı. <laughs> Z kuşağına mensup bir ekipte bir arkadaş var bizim Mustafa. Size birkaç soru soracak.
Merhaba.
Z kuşağını anladığını iddia eden siyasetçilerden birisiniz.
Tamamdır.
Ee, şöyle dedi, Z kuşağı eğitim için mi yoksa geçim için mi okuyor dedi. Sizce şu an Z kuşağı yani e, tamamen geçim için mi okuyor yoksa eğitim için mi?
Yani ikisi birbirine bağlı tabii. Ee, iyi bir eğitim aynı zamanda daha iyi hayat standartı demek kuşkusuz. Ee, Eğitim içinde ayrı reformlar yapmak gerekiyor. Biz diyoruz ki eğitim üç yaşına başlamalı, zorunlu eğitim üç yaşında. Ana sınıfından itibaren ikinci dil, yabancı dil eğitimi şart diyoruz. Ee, öğrenmeyi öğrenmesi gerekiyor çocuklarımızın, gençlerimizin. Çünkü bilgi çok, bilgi bir alamet. Yani artık okulda sadece hocanın anlattığı değil. Yani her cep telefonu olanın korkunç bilgiye ulaşma imkanı var. Ve e, önemli olan o yoğun bilgi içerisinden doğru bilgiyi ayırt edebilmek, bilgi kirliliğinden korunabilmek. Gençlerimizin, çocuklarımızın bu konuda asıl beceri kazanması gerekiyor ve biz hayat boyu öğrenime inanıyoruz. Yani e, öğrenmenin yaşı yoktur diyoruz. Ömür uzuyor, tıp ilerledikçe insanlar daha çok yaşıyor. Fakat dünya değişiyor. Bu kadar hızlı değişen dünyaya gençlerimizin ve her yaştan insanımızın adapte olması da hayat boyu öğrenimle mümkün. Zaten onun için diyoruz ki üniversitelerimiz hayat boyu öğrenim merkezleri şeklinde dönüştürülmeli diyoruz.
Başkanım genellikle eskiler daha iyiydi derler. Z kuşağından sizce ümit yok mu?
Z kuşağı bu ülkenin yarında değil, bu ülkenin bugünü.
Evet.
Yani biz yani Z kuşağını seviyoruz, onlara güveniyoruz ama şu anda yaşadıkları ümitsizliği ve kendi yarınlarını başka ülkelerde arama duygularında takip ediyoruz, anlıyoruz ama üzülüyoruz.
Parti yönetiminde Z kuşağına mensup bireyler var mı?
E var tabii, bizim yüzde yirmi gençlik kotamız var.
Var.
Her, her yönetim kurulunda yüzde yirmi oranında genç arkadaşımız var. Yüzde otuz beş kadın kotamız var biliyorsunuz.
Başkanım çok zor sürekli bir koşuşturma içerisindesiniz. Trakya'da şey derler, hani eşler birbirlerine somak şişirirler, trip atarlar. Eşiniz bu ara trip atıyor mu size çok?
Yok, onu sık sık bizim programlara dahil ediyoruz. Sağ olsun benimle pek çok ile geliyor.
Bu hengameyi onu da soktum diyorsunuz.
Ee, evet, evet.
<laughs>
Yani bizim bir on yaşında bir oğlumuz var. Okul konusunda şimdi evde ya işte uzaktan eğitim. Yani bazen okul konusunda desteğe ihtiyacı oluyor. Onunla ilgilenmek zorunda kalıyor. Ama müsait olduğu zamanlarda da benim programlarıma katılıyor sağ olsun.
Klişenin bu haftalık sonuna geldik. Önümüzdeki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Klişe'nin tüm izleyicilerine gönül dolusu selamlarımı iletiyorum. Görüşmek üzere.
Yaz yaz gazeteci yaz.